15 Temmuz'un yıl dönümündeyiz ve 15 Temmuz'da tam bir yıl önce burada olan arkadaşlar hep beraber toplanıldı ve bir platform kuruldu ve bu platform yıl dönümünü almak için ses kayıt sistemi kurdular kendi imkanlarıyla, hiçbir kurumdan destek almadan ve gördüğünüz gibi afişler yapıldı İngilizce ve Türkçe olarak ve geçen sene burada omuz omuza olduğumuz arkadaşlarımızdan birisiyiz. Platform sözcüsü Abdullah Karaca, kendisi iş adamı. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz Abdullah?
Şimdi burada 15 Temmuz'dan sonra tanıştığımız arkadaşlarımızla bir gönül bağımız oldu. Bir senedir aşağı yukarı hiçbir zaman ayrılmadık biz. Hiçbir teşkilattan, hiçbir siyasi güçten yardım almadan tamamen kendi imkanlarımızla ayakta duruyoruz. Bu etkinliği de kendimiz düzenliyoruz zaten. Yani kimseden yardım almadık dediğim gibi. Biz burada vatan sevdalısı olarak varız. O gün de öyleydi, bugün de öyle. Fakat işte gördüğünüz üzere pankartlar yaptırdık. Aynı şekilde karşı tarafta da var. Bütün Türk devletlerinin pankartları var burada. Mehter takımı gelecek birazdan. Böyle bir etkinlik düzenledik. Allah bir daha öyle bir gece bize yaşatmasın.
Aslanlar gibi çıkıp direndi. Kendi halkına bomba attılar. Asker kılığıyla vatanı sattılar. Şehitler ölür diye boşa inandılar. Şehitler ölmedi. Çıktı direndi. Kalktı direndi.
Ben sizin gibi yapmadım baba, zalimlere karşı çıkıp direndim. Ben sizin gibi yapmadım baba, zalimlere karşı çıkıp direndim. Darbeye kalkışan kahpeye karşı, çelik bir bıçak gibi kesip direndim. Darbeye kalkışan kahpeye karşı, çelik bir bıçak gibi kesip direndim. Kabe'den bir dua sesi geliyor, Uhud'da yatan Hamza duyuyor. Çanakkale şehitleri sanki kalkıyor, Kalkınca zalime sanki direndi. Tanklar, tüfekler ve de bombalar, devreden kalan güler gülerdi. Rabbimin ebabil kuşları geldi. Bir umut müminler çıkıp direndi.
Hayır da.
Tüfekler ve de bombalar, devreden kalan güler gülerdi. Rabbimin ebabil kuşları geldi. Bir umut müminler çıkıp direndi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم.